Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün e, Python ile bir e, yani Python'a giriş yapacağız. Nasıl anlatayım bilmiyorum. Python'ın ana şeyi nedir? Şimdi yorumlara yazın. Yorum kasmak için değil bu arada. Harbi bilgilendirmek için yapıyorum. İsterseniz yazmayın. Arkadaşlar, Python'ın ana ilk öğrenilen şeyi, yani yazılımcıların ilk öğrendiği kod olan print. Bu her şey bu printle başlıyor arkadaşlar. Hmm. Bunu yazıyoruz mesela. Bu kod ne işe yarayacak? Tahminleri olan yoruma. Bu kod, bir dakika lan, T niye büyük? Heh. Bu kodla arkadaşlar print'in print'in Türkçe anlamı yazdır demek. Yani yazıcıdan yazdır demek. E bizim burada bir yazıcımız olmadığına göre nereye yazdıracak? Tabii ki de alttaki kod yerine yazdıracak. Ve ne yazdıracak? Tırnak işareti ve parantez içine aldığımız şeyi yazdıracak. Buraya ne yazarsak yazalım. Mesela ne yazarsak yazalım. Şuna bastığımızda altta software çıkacak. Yani ne yazar ne yazarsak o çıkacak. Print komutunu anladığınızı düşünüyorum. Daha sonra işleri biraz kız, kız, kızıştıralım derim. Bence. Arkadaşlar, şimdi if else'ye de ufaktan bir girişiyoruz. Daha videonun bir dakikası olmadı, ben neler yapıyorum. Neyse. Evet, şimdi diyoruz ki arkadaşlar, if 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 altı büyüktür büyüktür üç print selamünaleyküm yazsın. Sizce bu kod çalışır mı? Hemen söyleyin, hemen söyleyin, hemen hemen hemen
Salam alaikum. You Turkish? Salam alaikum. Salam alaikum.
yazsın. Sizce bu kod çalışır mı? Hemen söyleyin, hemen söyleyin, hemen hemen hemen. Çoğunuz çalışır dediniz değil mi? Çünkü bunu Türkçe'ye çevirdiğimizde eğer, if eğer demek. altı büyüktür üç, altı üçten büyükse print selamünaleyküm. Evet diyecektim. Bir dakika lan, şu yazıyı değiştir, şimdi linç yeriz.
Print hello world. Ee, eğer bu kod çalışır mı yani? Eğer altı büyüktür üç, print hello world. Arkadaşlar bu nasıl çalışsın? Bu nasıl çalışsın? Tabii ki de invalid syntax der. Çünkü çünkü arkadaşlar böyle olmaz. altı diye bir şey yok. Altının arasına çizgi tire atmamız gerek. If altı tire üç lan altı tire üç büyüktür sıfır dedik. Öyleyse print hello world. Yanlış mı yazdık lan? Sorunu, sorunu buldum. Print hello world dedik ya. Else koymadık. Else, else de eğer öyle değilse demek. Else öyle değilse print print e, şimdi bu kod çalışır mı? Hemen tahminler, hemen tahminler. Tamam, tamam, tamam. altı ve üç sıfırdan büyük mü? altı ve üç sıfırdan büyükse print yazdır. altı ve üç sıfırdan büyüktür. Değilse else print lan print altı tire üç sıfırdan büyük değildir. Ve yapıştırıyoruz. altı ve üç sıfırdan büyüktür. altı ve üç dokuzdan büyük mü sizce? Bence değil. Yani değil zaten oğlum. Onu da bilirsiniz. dokuzdan büyük mü? Şimdi arkadaşlar yaptığımız kodda kişinin iki seçeneği var. Eğer şimdi kodu okumak gerekirse eğer altı ve Eğer altı ve üç dokuzdan büyükse, bakın dokuzdan altı ve üç büyük mü? Bir düşünelim. altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani üç fark var. Yani büyük değil altı. Peki üçe bakalım. üçte de altı fark var. Yani altı ve üç dokuzdan büyük değildir. Şimdi koda iki seçenek soruyoruz. Diyoruz ki kodcum sence print, yani sence altı ve üç dokuzdan küçük müdür? Soruyoruz koda. Kod da doğru şıkkı işaretliyor. Ve işaretlediği, do işaretlediği doğru şıkkı da aşağı yazdırıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bu videomuzda e, neler yaptık? If'in anlamını, else'nin anlamını öğrendik. Print'in anlamını öğrendik. Ve e, yapay zekaya iki seçenek sunmayı öğrendik. Bir dahaki videomuzda ne olacak? Arkadaşlar bir dahaki videomuzda izleyin. Bundan hemen sonra atarım. Bir dahaki videomuzda da değişken yapmayı öğreneceğiz. Evet, değişkenlerimizi oluşturduktan sonra mesela şimdi hmm, yaptık ya. Şimdi kod diye bir komut yok. Ama bakın kodu yanlış saymayacaktır. Hatta tabda gösterecektir. Bunun nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olduysanız gidebilirsiniz.